Diyorlar şimdi. O haberleri yetiştirecekler. Onun için.
Patriot Sistemleri Alman Harekat Birliği Komutanı Markus Ellermann, Almanya'dan gelen sistemleri taşıyan gemide 300 araç, 100 konteyner ve 400 askerin bulunduğunu söyledi.
Vehicles which will go off the ship. So we'll give you time to take the footage of the equipment going off the ship.
Die Stadt Kahramanmaraş zu schützen und gerade mit unserem Waffensystem in der neuesten Version, das Waffensystem Patriot in der Version PAC 3.
Biraz önce de belirttiğim gibi önümüzdeki günlerde bütün sistemler, araçlarımız Kahramanmaraş'a götürülecektir ve orada görevimize uygun olarak zaten Türk ulusundan da bizden talep edildiği şekilde Kahramanmaraş ve bölgesini bütün bu sistemlerle koruyacak duruma gelmeye çalışacağız önümüzdeki gün.
Hatay'ın İskenderun limanına sabah saatlerinde yanaşan Sisha Siveys adlı gemiden indirilen Patriotları taşıyan araçlar basına gösterildi. Basın mensupları liman A kapısından kimlik kontrolü sonrası içeriye alındı. İskenderun Kaymakamı Ali İhsan Su, Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç'ın yanı sıra rütbeli subay ve astsubaylar da liman sahasında basın mensuplarına eşlik etti. Patriot Sistemleri Alman Harekat Birliği Komutanı Markus Ellermann ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı İletişim Şube Müdürü Binbaşı Cengiz Alabacak basın mensuplarına teknik bilgiler verdi. Almanya'dan gelen sistemleri taşıyan Sisha Siveys adlı gemide 300 araç, 100 konteyner ve 400 askerin bulunduğunu aktaran Patriot Sistemleri Alman Harekat Birliği Komutanı Markus Ellermann bunların Kahramanmaraş'a gideceğini kaydetti. Ellermann geminin yaklaşık 13 gün önce Almanya'dan ayrıldığını ve belirtildiği tarihte de İskenderun limanına ulaştığını söyledi. Gemide Patriot hava savunma sistemleri ile ilgili silah ve askeri malzemelerin bulunduğunu ifade eden Ellermann, Patriot savunma sistemi başka bir noktadan gelecek tehlikeyi havada vurma kabiliyetine sahip. Vurulduğu anda parçalanacak ve bu parçalar toprağa inecek. Zararı da çok yüksek değil. En son sistemler ve doğrudan isabet olacağı için meydana getireceği atıklardan dolayı etki asgari düzeyde kalacaktır dedi.
Şu anda getirmiş olduğumuz ve kurmak üzere olduğumuz sistemler en son teknolojik ürünlerdir ve savunma amaçlı olup havadan gelen her türlü uçan nesneyi vurma, tam isabetli doğrudan vurma kabiliyetine sahiptir.
Gazetecilerin bu sistemin masrafları ile ilgili sorusu üzerine Ellermann, NATO harekatı olduğu zaman taraf ülkeler masraflarını paylaşacaktır. Bununla ilgili olarak Federal Alman Meclisi'nde bir karar çıktı. Almanya bu konuyla ilgili ilk etapta 25 milyon euro ayırdı. Ama NATO harekatı çerçevesinde bu tip masraflar ülkeler tarafından ortak karşılanır dedi.
Türk Hava Kuvvetleri İletişim Şube Müdürü Binbaşı Cengiz Alabacak da Patriotların Türk hava savunma kabiliyetini desteklemek maksadıyla Türkiye'ye getirildiğini kaydetti. Alabacak, Patriot hava savunma sistemleri NATO entegre hava savunma sistemlerinin bir parçası olarak komuta kontrol yapısında da her aşamasında da Türk yetkililerinin de bulunduğu bir sistem dahilinde çalışmalarına başlayacaktır diye konuştu.
Patriot savunma sistemleri Türkiye'nin talebiyle sadece savunma maksatlı olarak bölgedeki tehdidi caydırmak maksadıyla ve krizi azaltmak maksadıyla ülkemize konuşlandırılacaktır.
Bu arada askeri araçların inişinin yapıldığı sırada İskenderun Limanı B kapısına gelen ve kendilerine Türk Gençlik Grubu adını veren bir grup Patriotların gelişini protesto etti. Kapıdan gelmek isteyen gruba polis izin vermedi. Grup daha sonra olaysız bir şekilde dağıldı.